Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoyu siz izlerken 15 Nisan arkadaşlar. Yani o 500 abone çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım bu videomuzda. Gerçekten çok, yani umarım size yararlı olacak bir çekiliştir. Umarım kazanacağınız hani ödülü beğenirsiniz gerçekten. Biliyorsunuz sizlere özel profil resmi tasarlayacağımı söylemiştim. Ve emin olun ki kazanan kişilere mükemmel ötesi bir profil resmi tasarlayacağım. Buna size söz veriyorum. Bundan önce arkadaşlar çekilişimizi şöyle yapacağız. Ben telefonun ekranına döndüreceğim kamerayı. Yani siz kendiniz gözünüzle göreceksiniz ve %100 emin olun ki hani bir aldatmacı, dolandırmacı yok. Hani herkes hakkıyla kazansın arkadaşlar. Asla hani kimseye ayrımcılık yapmıyorum. Çekilişe hepinizin ismini yazacağım. Hepsini göstereceğim tek tek ve çekilişi başlatacağım arkadaşlar. Toplamda 5 kişi kazanacak. 5 tane de yedek seçeceğim. Hani olup da ulaşamazsam, bana dönmezlerse, mesaj atmazlarsa veya istemezlerse, vazgeçmişlerse diye 5 tane yedek açıklayacağım arkadaşlar. Aynı zaten göreceksiniz uygulamada. Onun öncesinde bazı arkadaşlar sormuş bu YT Studio'yu nasıl kullanıyorsun veya hani bu videolarımızın kapak resmini nasıl hazırlıyorsun diye. Onunla ilgili size uygulama olarak birkaç şey göstereceğim. Gerçekten işinize yarayacak birkaç şey göstereceğim. Ondan sonrasında çekilişimizin sonuçlarına bakacağız arkadaşlar hep beraber. Hani bunu göreceksiniz nasıl yaptığımı da. <clears throat> Şimdi telefonumuzun ana ekranına geçelim. Ha gayret. Evet arkadaşlar, şu anda ana ekranımıza geçtik. Öncelikle YT Studio'yu göstereceğim size. Arkadaşlar bu YT Studio'yu Play Store'dan veya App Store'dan her türlü indirebiliyorsunuz zaten. YouTube'un kendi uygulamasıdır. Hani hiçbir kaçak göçek bir şey yoktur. Buna emin olabilirsiniz. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar giriş yaptık şu anda. Örnek veriyorum, bu benim en son yüklediğim video. Buna tıkladığım zaman yukarıda kalem işareti var, simgesi var. Ona tıklıyorum. Solda gördüğünüz bu kafamın yanında bir kalem işareti daha var. Buna tıkladığım zaman kapak resmini ben buradan kolaylıkla değiştirebiliyorum. Bunun haricinde kapak resmini değiştirdikten sonra hemen çıkmıyoruz. Aşağıda etiketleme kısımları var. Mesela ben yazmışım YouTube kategori seçmek, YouTube kanalı kategori, YouTube kanalı falan filan. Hani bu şekilde etiketleri kesinlikle kullanın. Çünkü videolar bu YouTube'da arama kısmında arandığı zaman bunlara göre, başlığa göre ve kanalınızın kategorisine göre arama yapılıyor. Bu şekilde üst sıralarda çıkıyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim ben size. Bunun harici YT Studio'da arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum hemen. Bakın en üstte analistik var. Daha fazla ayrıntılı görüntülüye tıkladığım zaman benim kanalımda hangi videom ne kadar izlenmiş, nereden izlenmiş, bana nereden ulaşmışlar, abone sayımın artışını, düşüşünü, her şeyini gösteriyor arkadaşlar. Ortalama görüntüleme süremine, hani burada arayıp da bulamadığınız hiçbir şey yok. Bunun bilgisini size vereyim. Keşife girdiğiniz zaman buradan kitleler var, keşifler var. Yüzde kaçı kız, yüzde kaçı erkek, hani bunların bilgisini veriyor. Sizi izleyenlerin yaş ortalaması. Bu şekilde size söyleyeyim arkadaşlar. Yukarıda bildirimler geliyor kim yorum yapmış diye.
Bu YT Studio'yu yani gerçekten YouTuber olmak istiyorsanız bence telefonunuza indirin. Kesinlikle hiçbir zararı yok. Ufak tefek güzel bir uygulama, gerçekten çok kullanışlıdır bu arada. Şimdi çekilişimize geçelim. Arkadaşlar çekilişimizi yapacağımız site bu. Size bu siteyi tavsiye ederim. Gerçekten çok adil bir çekiliş yapıyor. Burada her satıra sizin isimlerinizi abone olanların, yani abone oldum deyip, yani gerçekten abone olup ve katıldım diye yazanları çekilişe katıltıyorum arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim size. Hani mesela sadece katıldım yazıp abone olmadıysanız bu çekilişe katılamayacaksınız. Böyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar buraya hepinizin isimlerini tek tek yazacağım. 5 tane kazanan 5 tane yedek kişi seçeceğim. Ve çekilişimizi o şekilde başlatacağım. Şimdi ben isimleri yazarken videoyu çekmeyeceğim. İsimleri yazdıktan sonra sizin bütün isimlerinizi göstereceğim orada. Hani sizin canınız sıkılmasın burada tek tek isimleri yazmakla uğraşmayayım diye. Öncelikle arkadaşlar hemen bunları yazalım. Sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Buraya çekilişe katılan bütün arkadaşlarımın isimlerini yazdım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız mesela katıldım yazıp abone olmamış. Onların isimlerini eklemedim. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Hani program neticesinde hani bunlar zaten ortaya çıkıyor. Bazıları uyanıklık yapmış sanırım ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi. Burada hepinizin isimlerini görebilirsiniz. Bakın yavaş yavaş geçiyorum. Hani kimse demesin ki ben katıldım yazdığımda beni katmamışsın diye. Buradan görüyorsunuz. Arkadaşlar 500 abone özel çekilişin ismi. Kazanacak kişi sayısı 5. Yedek kişi sayısı, hani bana dönüş yapmayan veya benim attığım mesaja cevap vermeyen arkadaş. Yani kazanan kişi maalesef elenecek. Çünkü cevap vermiyor, hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Onun yerine yedeklerden seçeceğim arkadaşlar. Yedeklerden seçeceğim derken en baştan hani birinci sıradan bakacağım. Mesela bir tanesi katılmamış olursa veya hani bana mesaj olarak dönmemiş olursa veya benim attığım mesaja cevap vermemiş olursa o birinci yedekten başlayarak seçeceğim arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Şimdi kazananları belirliyorum arkadaşlar. Umarım ki gerçekten hani çok hak edenler kazanmış olur. Tabii kesinlikle şans ama buna yapacak bir şey yok. Biz yine de dileğimizi söyleyelim. Video çalışıyor mu? Evet. Arkadaşlar kazananları belirliyoruz. Hadi bakalım. Kazanan talihliler. 1. Emre Yılmaz. 2. Korofx. 3. Davut Şen. 4. Furkan Özçetin. 5. Baran Özbütün. Yedek talihliler: 1. sırada Nezir, 2. sırada Muhammed Eren, 3. sırada Alperen Gül, 4. sırada Muhammed Demir, 5. sırada da YouTube Matik. Arkadaşlar görüyorsunuz yani Hiçbir hile falan yoktur. Toplamda zaten 37 katılımcı olmuştur. Hani bu şekilde arkadaşlar kazanan talihleri tebrik ediyorum. Benim hakkımda kısmında Instagram adresim ve mail adresim var arkadaşlar. Oradan bana mesaj atarak ödüllerinizi tasarlayabilirim ve onları sizlere ulaştırabilirim. Bunun da bilgisini vereyim. Onun haricinde bu arkadaşlar eğer ki Instagram adresini falan bıraktıysa ben de mesaj atacağım. Onlar bu videoyu umarım ki izliyordur. Sonuçta abone oldular. Hani bekliyorlardı çekilişin sonucunu 15 Nisan diye belirtmiştim videoda. Dediğim gibi arkadaşlar yedek talihliler de üzülmesin. Hani gerçekten mesaj atmayan, ulaşmayan veya benim mesajıma cevap vermeyen bir kazanan talihlimiz varsa sırasıyla yedek talihlilerden de mesaj atarım ben. Asla umudunuzu kaybetmeyin. Arkadaşlar 1000 abone olduğumda, daha doğrusu 750 abone olduğumda ben güzel bir çekiliş daha yapacağım sizler için. Gerçekten kanalınıza faydalı olacak güzel bir çekiliş daha tasarlayacağım. Gerçi ben durun kameraya geçeyim, oradan yüz yüze konuşalım sizinle. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Çekilişin sonuçlarını gördünüz. Hani adil bir şekilde çekilişimizi yaptık. Dediğim gibi şunun bilgisini de vermek istiyorum. Hani siz kanala abone olmayı devam edin arkadaşlar. Hani burada yorum atın, like atın, beğenin, izleyin. Gerçekten size hani zararlı olacak veya yalan dolan ile bilgiler asla vermiyorum derken %15 kalmış. İdare ederiz, sıkıntı yok. Size asla hani yalan dolan bilgiler vermiyorum. Burada hani izleyeceğiniz, beni dinleyeceğiniz her şey eminim ki sizin işinize yarayacaktır. 750 abone olduğumuzda tekrardan güzel bir çekiliş yapacağız. Bu sefer kazanma sayısını 10 yaparız arkadaşlar. Anladınız mı? Daha çok şansınız olur. 10 tane kazanan, 10 tane yedek talihli. Hani bu şekilde yaparız. Gerçekten umarım kazanan kişiler hani bana dönüş yapar. Ben de size güzel ödüllerinizi, güzel profil resimlerinizi tasarlayıp gerçekten kanalınıza böyle dikkat çekici bomba gibi bir resim yaparız. Tasarlarız beraber, sizin isteğinize göre tabii ki. Hani nasıl bir şey istediğinize göre her türlü emek vererek yapacağıma emin olabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar 750 abone olduğumuz zaman tekrardan bomba bir tane çekilişle geleceğiz. Bu seferki daha ateşli olacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim size. Şimdi arkadaşlar demek istediğim şey, videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hani gözlerinize sağlık. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Bakalım ne kadar olmuş. 8,5 dakika. Biraz daha konuşalım arkadaşlar. Umarım ki beğenmişsinizdir. Yani diliyorum ki siz de benim videolarımı izleyerek bir şeyler öğrenin. Hani ben çok yüksek bilgilere sahip birisi değilim veya hani üniversiteler falan okumadım. Gerçekten bazı şeyleri okuyarak değil de araştırarak, emek vererek, çaba harcayarak öğrenebilirsiniz. Buna ben inanıyorum gerçekten. Ben bu YouTube kanalını açalı dediğim gibi her zaman söylüyorum, her videomda biraz belirtiyorum ama kusura bakmayın. 12-13 gün oldu. Fakat çoğu YouTuber arkadaşımızdan daha çok bilgiye sahip olduğuma ben eminim kendimce. Hani çünkü bu YouTube'da çıkan yeni yasalara bile baktım. Hani 2019 yılında yeni bir kural çıkmış mesela, ona baktım. Bir tane YouTube arkadaşımız var. 280 bin tane abonesi var, tamam mı? Eğitim kanalı videosu o da. Arkadaşlar videosuna bakıyorum, sana yemin ediyorum, size yemin ediyorum ki yalan söylüyor, tamam mı? Neymiş? 5 TL'ye 5000 tane izleme getirtiyorum ben Google AdSense'dan diyor. Yalan söylüyor dibine kadar. Bakın bunu burada belirteyim. Dibine kadar yalan söylüyor. 5 TL'ye 5000 tane izleme falan gelmiyor. Size şunu belirteyim. İzleme başına 0,05 kuruş alıyor sizden, tamam mı? Şöyle diyeyim, ortalama 10.000 tane izleme 500 TL'ye falan denk geliyor. Bakın 0,05 kuruştan alırsa o da. Hani olur da 0,09 kuruştan falan alırsa daha çok para gidiyor. Hani o arkadaş 5 TL'ye size diyor ya hani 5000 tane izleme geliyor diye. Yalan. Oraya asla inanmayın. Hani 5 TL'ye Google AdSense'dan size gelecek izlenme sayısı 150-200. Buna emin olun arkadaşlar. Hani ben sizi kandırmaya çalışmıyorum. Hani gerçekten bir yerlere kandırmak için varmaya çalışmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben size dürüst geliyorum. Siz de bana dürüst gelin. Yorumlarınızı, abonelerinizi, like'larınızı benden esirgemeyin. Hani bunlar bana gaz veriyor. Bunlar beni teşvik ediyor. Gerçekten buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çekiliş kazanan kişiler de bana mesaj atsın, ulaşsın. Onlara ben her türlü dönüş yapacağım. Ben kendim de arayacağım. Eğer ki Instagram'larını falan bırakmışlarsa oradan mesaj da atacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Esen kalın, kalın sağlıcakla.